Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Maldini gelmiş. Önce onun özelliklerine bakacağız. Sonra 20K olacağımız için birkaç şeyi konuşacağız. Bir de bir bakalım. Hani özelliklerine baktıktan sonra bir de top açılımımız gerçekleşecek. 10 top açma hakkımız var. Yani %1 gibi bir şansımız var artık. Çıkartırsak ne mutlu bana. Çıkartamazsak üzgünüz hocam. Yapacak bir şey yok. Hocam bu arada Beckenbauer ölmüş. Allah rahmet eylesin. Adamın bayağı bir başarısı varmış. Öldükten sonra bütün listeyi okudum da hani bir şeyinde. Maşallah var. Adam teknik direktör de olmuş, koç da olmuş. Futbolculuk zaten belli, helal olsun diyorum ama yani Allah rahmet eylesin. Takımımızı da zaten koyduk. Hocam kral son saygı duruşu PES 21'in efsanesi 99 Beckenbauer. Hele o yandan bakışı neydi kralım. Neyse hocam konumuz bu değil. Top açılımına geçmeden bir gelirse Maldini sol bek yapabilirim. Stopere Puyol'a çekebilirim. Hiç fark etmez inanın. Kral son kez görüşürüz yani, ne diyeyim. Şimdi hocam fazla boş yapmadan toplara kimler gelmiş bakalım. Geldik hocam toplara. Maldini, Aldair, Bergomi gelmiş. Bu üç hırto gelmiş. Yani bir tanesi adam gibi. Aldair'i geçen sene de kullanmıyorlardı. Bu adamı niye getiriyorlar anlamıyorum. Yetenekleri böyle iyi görünüyor da. Hocam biz burada <laughs> altı anlamayız. Ben hemen eFootball'a geçiyorum. Geldik hocam. Bakalım Maldini'miz nasıl bir Maldini'ymiş. Evet, bu yeni gelen Maldini'miz bu. Hocam en üst seviye dedik. Böyle boost'unu da verdik. En yüksekte 102 böyle oluyor arkadaşlar. Sıçrama 89, fiziksel temas 80, hızı 80-80 yani 79 ama 80-80 bence iyi. Kafa vuruş 80'di. Oha, agresiflik 96, 100, mücadele, ikili mücadele 100, katılım 99, farkındalık 99, verdi 102. Sol bek 92 oynadığına bakmayın. Orada da 101'dir bu uygulamada, yani 102'dir. Hatta full moralle kaçlık oluyor? 105'lik oluyor. Hocam hız 81, sıçrama 91, kafa vuruş 89, 101. Yani adam geçer. Ay pardon, top geçer ama böyle yanından hafif kaleciye doğru yerden pas gibi adam geçmez oğlum. Kral seni ne yapmışlar 35 yaşındaki halin. Bu adamın geçen sene de 38 yaşındaki kartı vardı o PES 21'de. O da manyaktı. Her yaşlandığında demek ki 105-110 gelecek bu. Aldair'e bakalım bir de. Aldair abimiz kaçlıkmış. Canım kardeşim benim. Millet top açılımını geldiği gün yapar. Ben bir gün sonra yapıyorum. Ben biraz değişik bir kanalım arkadaşlar. Aldair bir daha gelmiş ha bu. Bu Astron mu? Ha, tamam. Hocam fullleyelim önce. Böyle bir bakalım. Ha, en üst seviye yapmadan fullleyelim. 100 oluyor bu da. Sıçrama 88, temas 88, dayanıklılık 80, kafa vuruşu 82, defans farkındalık 95, katılım 92, ikili mücadele 101, agresif 95. Sadece stoper oynuyor. Arkadaşlar bunların defansının iyi olması sebebi yok edici olması. Oyun kurucu olsaydı pas isabetleri de yüksek olurdu. Yani 80'i geçerdi. Yok ediciler bildiğin adam öldürmeye niyetli. Full moral yapalım. 98-95. Of, farkındalık. Bayağı sıçrama 90, fiziksel temas 90. Bu da bir güzel kardeşimiz de. Bir tane daha adam vardı. Bergomi miydi? Heh, bu herhalde. İlk kartı. Savunmacı bek. Cantona'ya benziyor lan. Şuradan tek kaçtı. Neyse arkadaşlar dalga geçmiyorum. Cantona'ya benzettiğim için sevinmesi lazım. Hocam hız 95, hızlanma 86, şut gücü 98.
Oğlum bak bir Cantona'nın akrabalığını hissediyorum ona göre. Dayanıklılık 95, sıçrama 83, fiziksel temas 83, yüksekten pas 81, kafa vuruşu 83. Hocam yerin ortası var mı? Yerin ortası yok gibi görünüyor. Yerin ortası yoksa sağ bekte zaten savunmacı bek orta açmaz da. Ya biraz sıkıntı çıkarır. Farkındalık 87, katılım 92, ikili mücadele 90, agresif 87. Full moralde de özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Şut gücü 99 oluyor. Bayağı bir mavisi var işte arkadaşlar da. Bu arkadaş çıkmasa da olur. Çıkmasa da olur. Vallahi olur. Geldik hocam şimdi. Bin My Club. 3 2 tane zaten beleş vermişti. Denedim çıkmadı. Bir tane de ben açtım dün gece. Ne bileyim arkadaş açasım geldi. Hocam o zaman top açılımımız başlasın. 10 topa güzel bir şey çıkartabilirsek ne mutlu bana. Maldini'ye geldik hocam. Önce Maldini bir kere şöyle zınk zınk yapalım. Devirelim. Hocam Aldair'e basalım. Bu arada size dediğim gibi videonun başında 20K olmamıza son 400 abone bir şey kaldı. Arkadaşlar 20K olursak önce açalım da. 20K olursak şu top gelsin bakayım, merak ediyorum bir dakika. Aha ışık yanıyor lan. Ya fake atma kardeşim ya. Ne geldi? Neyse o geldi dursun. 20K olursak hocam aklıma... Oğlum güzel bir şey mi tutturduk yanlış işte, heyecanlanıyorum. Fecino geldi. Kim bu? Şimdi 20K olursak ya güzel çekiliş yapmayı düşünüyorum, böyle 3 kişiye 1 KMC gibi bir şeyler. Soru cevap da yapabilirim. Yani ikisini de yapabilirim. Aynı anda da yapabilirim. Sorun yok. Yani sizce siz sorularınızı sorun tabi ama ona göre bir Instagram hesabı kurmayı da düşünüyorum ya. Oradan sorularınızı Instagram'dan sorduğunuz soruları telefondan okuyup size açıklayacağım. Öyle öyle şeyler hocam. Yap, edit bana kalacak ama siz merak ettiğiniz soruları abartmadan, bokunu çıkarmadan, tamam mı? Objektif olarak sorun. Abi Kaysan, abi kim evli misin? Abi şey misin? Remzi Kamalak kocam mı? Karım mı falan, bunları boş verin arkadaşlar. Medeni güzel sorunlarınızı 20K abonede güzelce cevaplayacağız. Bu arada 20K'yı da güzel olduk derken Doik geldi. Ya hocam ne Allah bunlar ne böyle top açılımı yapıyoruz, bok geliyor ya. Ya millete top açılımında tek atılır. Allah Allah biz mi yanlış yapıyoruz? Maldini'ye iki kere tıklayalım bari. Bu arada var be heyecanlıyım ya, 20K'lar. Yani bizim de artık bir şeyimiz var yani piyasada, ona göre baba. <laughs> Bizim de bir adamımız var. Aha, yandı. Bayağı vuruyor vuruyor da boşa vuruyor. Oradan stadyum bile yanmadı. Ne geliyor? Hocam kim geldi? Romagnoli geldi. Bu adam Milan'da sevmeye başlamıştım. Adamı gönderdiler. Ben kimseyi sevmeyeyim. Sevdim ya gider ya gönderirler hocam. Biz niye hep her şeye tıkladık Maldini'ye? Zaten herkes Maldini istiyor. Ben mesela Aldair istiyorum hadi. Oyunu ters yatıracağım abi. Aldair'i vereceksin oyun. Orada değil mi? Ters psikoloji Maldini versin. Niye oyun istemediğini verir? Bak geldi. Aha. Oğlum hiç ışık yanmadı lan. Oğlum insan utanır azıcık ışık yanardı lan. Bu ne lan? Ne geldi? Hocam Epic mi geliyor? Oha 77 numara Brekalo. Bu kim lan, ağza bak. Vallahi çöpleri verdikçe veriyor ya. 6 top kaldı hocam. Son 143 topun içinde bir tane Maldini'miz var. Oğlum hiç mi şeyin yok? İptal, anlaş, iptal, iptal et. Tamam. Bas baba. Geldi hocam bak, kastı geldi çünkü. Aha bu sefer eFootball yazısı geldi. Ya vallahi bakın bu top açılım mantığını hiç anlamadım. Dün gece bir top açtım, tamam mı?
Stadyum böyle yandı bildiğin hani epik şey gibi yandı. Rabiot verdi. Bu kim lan? Abraham geldi ya. Bunu Chelsea döneminden bilenler bir like'lasın bakayım. Bu Chelsea döneminde boyu da uzun da potu vardı hocam. Son 5 topumuz kaldı ama çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Böyle aşağılara inelim. Biraz taktik yapalım. 5 topa çık ya. 142 top yani 10 top açmışız toplam, öyle bir şey hocam. 140 topun 15 topun %1'ini tamamladık. Kaldı 140 top. Çıkar mı çıkmaz mı? Ya çıkarsa çok iyi olur. Maldini 102 103 oluyor ya. Maldini oğlum bu. Yine beyaz yandı. Yine nasip de yok herhalde. Kim geldi hocam? Geçelim hızlıca. Bremer geldi. Bütün dandikleri bize kilitledin oyun. İnşallah bana çıkmıyor. Badem size çıksın. Bak daha son 4 toplu umudumu kestim. Ama şaka yaptım. Tek atacağız derken nasıl tek atacaksın? 10 tane top açacaksın. Nereye tek attın? 10 topta nasıl tek atıyorsun? Hocam ışık yan. Oo. Yine pazara gönderiyor da yemez Anadolu çocuğu. <laughs> Anadolu çocuğu bunları yemez hocam. Bunları bize kitlemeyeceksin. Ne geldi? Hala ışık vuruyor. Sanki güzel bir şey geldi. Berardi. Oy İtalya. Ulan bu adam var ya ne oynardım PES 21'de. Buna ne yapmışlar lan? Sakalını ekleselerdi bari. Sakalsız şeye benim. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Hocam son 140 top gelmiş. 137. topa kadar gideceğiz de. Aldair'i çok istiyorum ya. Değil mi? Aldair gelse fena olmaz. Oğlum yanlışa gelir midir şimdi? Hele Bergomi var ya. Of, tadından yemez. Ya Maldini kim arkadaşlar? Ne yapmış da? Ya, Konami işte ya. Dandik dandik topçuları getiriyorlar. Hocam açtık. Allah belanı versin ya. Ya yemin ediyorum benim hayatım kadar bembeyaz bomboş sayfaya <laughs> yemin ederim ya. Buna kim geldi hocam? Dandikleri kilitledikçe kilitliyor ya. Frattesi geldi. Kim lan kafayı saç kesimi tas kafa mı? Keko. Hocam son iki top benim için gelmedi. Bu son iki topu sizin için açacağım. Bak Maldini'ye tıklayayım harbi sizin için taktik yapayım. Vallahi gelmiyor ya, yemin ederim. Oğlum zaten ben anlamıştım gelmeyeceğini. Zaten bu hesaba biraz zor epik çıkacak gibi, ben onu anladım. Hocam bastık, biraz bekledi. Işıkları vurdu yine. Bayağı vuruyor. Arda arda vuruyor. Stadyum ışığı yanmıyor. Stadyum yanmıyor. Efootball yazısı var. Benim ne işime yarayacak oğlum bu? Vallahi kim geldi? Kim o? Lucumi geldi. Lojistik geldi hocam. Yakışmıyor. Son top. O zaman bu top biraz daha ne bileyim sevip de kavuşamayanları, beni sevenlere, izleyicilerime. Lan bir tane özel kart bile çıkarttım. Şuraya baksana. Full altlardan vermiş anasını satayım. Neyse sıkıntı yok. Moral bozarsak şerefsiziz. Son bir taktik bu sizin için. Bak normal kendim için taktik falan fazla yapmadım ama bu sizin için arkadaşlar, önemlisiniz. Yani sevip de kavuşabilecek misiniz, kavuşamayacak mısınız? Bu sizin kararınız olacak. Çıkmazsa kavuşamazsınız. Gidin yenisini bulun. Şaka lan şaka, benim uymayın oğlum. Ben tavsiye vermeyeyim. Aman şimdi barışma niyetindesinizdir. Ben moralinizi bozarım diyeyim. Top açılımına bak. Nasihat var, açıklama var, çekiliş var. Hocam son bir kere daha Maldini, son bir kere daha Maldini. Yeter. Vallahi son topa çıkarsam ağlayacağım şurada. Yemin ederim. Hocam bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sevip de kavuşamayan, beni sevenlere, siz sevgili izleyicilerimize gelip tek attık bak. O kadar basamadım bile ya. Nereye tek attım? Basamadım ki. Oo, tek attık. Oo, hocam tek geldi. Oy.
Şaka bir yana patladık gibi ya. Ne geldi? Aha, Jovic geldi. Bence yaklaştık. Niye? Maldini Milan'daydı. Mantığı yürüt hocam. Hatta Maldini İtalya. Zaten Milan deyince İtalya geliyor. Hocam çıkmadı. 1 KMC'mi geri ver Konami. Yemin ederim 1 KMC'mi bana geri veriyorsun. Böyle bir şerefsizlik görmedim ben. La oğlum biz sana düşman mıyız lan? Neyse, şuraya bakayım. Hocam Maldini harbi iyiyse tamam mı? Top açılımına devam edebiliriz isterseniz. Maldini operasyonu, Şafak operasyonu, Maldini'ye vurma, kaldırma falan filan. Kadroya da girelim de şurada BKM'ye kalsın şimdi. Hocam prim kasmıyoruz ha, Allah rahmet eylesin. 209 maç oynuyor. Ben bunu denerim ya kral. Sen bizim için ayrıydın. PES'te tabii seni gerçek hayatta bir kere izleyemem. Hocam videomuz bu kadardı. Dediğim gibi 20K abone olacağız. Son 400 abone. Aşağıdan abone ol butonunu zaten kır oradan da 400 abone lan. Lan 19.600 abone olduk. 400 abone daha gelmeyecek mi? Gelecek tabii. Siz değerli izleyicimiz takip edersiniz. Racon kesmedim ha, yanlış anlamayın. <laughs> Bazen beni yanlış anlayanlar var. Direkt linç oluyor. Sen ne yazsa emir veriyorsun? Emir değil arkadaş, bu bir rica, bu bir istektir. Hocam bari videonun kapanışını burada yapalım. Çıkmadı arkadaşlar Maldini. Yapacak bir şey yok. Bazen olmuyormuş. 1 KMC'miz boşa gitti. Konami 1 KMC'yi sonuna atarsın. İban'ım var sende. <laughs> Hocam dediğim gibi 20K abone olmamız az kaldı. Aşağıdan abone ol butonunu kır, parçalama, yeter ki abone ol ki 20K olalım. 20K özel çekiliş artı soru cevap yapacağım. Bu soru cevapları ya yeni kurduğum Instagram hesabından yaparım. Buradan da açıklam bilgisini veririm. Yani şahsi hesabımdan yaparsam sıkıntı hocam. Siz çok kötü sorular soracağınız gibi hissediyorum o yüzden. Diğer hesaptan kuracağım. Oradan takip edin, yapın. Ben zaten paylaşırım buradan linkini. Neyse, top açılımımız bitti, çıkmadı. Hocam 20K dedim. Güzel şeyler yapacağız dedim. Fazla boş yapmadan gideyim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Aşağıya değişik challenge fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.